Bakın çocuklar, kavga etmeyin lütfen, lütfen oğlum. Bak bak, sizle bir şey konuşacağım lan, bir kesin lan, yeter lan.
Korkuyorum ben, yapmayın. Ya, yapma, ben korkuyorum. Anne. Bana ağlama lan. Git abine ağla. Git şunlarla tanış. Ne istiyorlarmış öğren. Gel bize söyle, tamam mı?
Oo, no. Dur sen burada, sakın kımıldama. Ben bakarım o işe. Sen burnunu sokma. Oo, ne şekersin sen böyle. Ne tatlısın. Tatlım. Kim üzdü seni? Ne yaptılar sana böyle korktun sen? Hadi söyle amcana, söyle. Hadi söyle söyle. Ne oldu?
Bir çekil şuradan. Oy benim tatlım, tatlım, tatlım canım benim. Gel bakayım, ne derdin var senin, gel, gel, gel seni bir seveyim, gel. Aman pek de güzelsin, gıdı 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 gıdı, abo.
Lan bu bizim velet değil mi lan?
Ya bu çocuğu ne yaptılar ya?
Almışlar.
Benim bu çocuğuma neler yapıyorlar böyle ya?
Hey. Hı?
Gel benim yavrum.
Hı? Ay kız sus lan. O benim bebeğim. Haydi millet gidelim, koşun. Bebeğimizi alalım.